Madem karın, niye odanda kalmıyor?
O kim? Baran Karabey'in eşi olmak kim?
E Zümrütçük başka birine giderse ağlama.
Ben Zümrüt'ü seviyorum yenge.
Ali'yi evlatlıktan reddedeceksin. Ali bir hırsız.
Vicdanını mı rahatlatmaya çalışıyorsun Karabey? Hiçbir kadın, hiçbir insan böyle davranılmayı hak etmiyor.
Bir an önce onları bu evden çıkaracaksın. Borcuma karşılık.
Karı koca arasında tatsızlıklar olabilir ama uzatmamak lazım.
İnsanız, hepimiz kırıp döküyoruz. Ama adaletli insan haksızlık yaptığında kendini yargılamasını da bilmeli.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.